İnsanın niyeti neyse ona göre değer kazanır, yani düşüncesi ölçüsünde iyi veya kötü insan olduğunu gösterir. Bir insan güzel düşünüyor, bir de güzel düşündüğünde tüm insanların selameti var ise, bu istikamette çabalıyor, bir şeyler yapmak istiyorsa, ideal ve büyük insan modelini çizmiş olur. Ne yaparsak yapalım, hep kendimiz için yapmış sayılırız. Çünkü yapılan iyilikler iyilik doğurur, sonunda bizi de bir iyilik bulur. Kötülük ise kötülük getirir, içine yığınları alıp sürükler. Bazen olur ki, olaylar karşısında canımız sıkılır, işler istediğimiz gibi gitmez bunalırız. Bu bizi karamsarlığa sürüklememeli, iyilik duygularımızı köreltmemeli. Bir yol bulup, bir değişikliğe gidip tekrar doğrulmalı, yine insanlığın hizmetine koşmalıyız. Mevcudiyetimizi hep iyiliğe adamalıyız. Ufak tefek aksaklıklar, yüce duygulu insanları engellemez, aksine hırslandırır, daha başka yollarla hayatına ve işine ivme kazandırır. Çünkü varlığa saygılı olmak varlık için çalışmaktan, iyiliği istemek iyilik için çalışmaktan geçer ama az ama çok bir gayretle dirilip doğrulup yönümüzü buluruz. Hayat kısa, zaman hızla akıp gidiyor. Bir an olsun bile iyiliklerimizi geciktirmemeli, Rabbimizin buyruğuna uyarak lebbeyk deyip etrafımıza hayat dolu mesajlar sunmalıyız.